Dünyaya geldiğimiz andan itibaren tükenmeye başlayan yaşamımızın bir gün biteceği düşüncesi varoluşsal bir kaygıyı da peşi sıra getirir. Bu kaygı insanı nasıl yaşaması ya da yaşamını neyle doldurması gerektiğine dair bir anlam arayışına iter. Anlamı kendi içinde aramak zor ve meşakkatli bir yolculuktur. O sebeple kimi buraya hiç uğramaz. Bunun yerine kendisine sunulmuş olan hazır yaşam paketlerine ya da dinsel, ideolojik uğraşlara kapılarak yaşamını sürdürür gider. Kimileri ise aşırı çalışıp meşgul olmak olarak bu kaygıyı salmaya çalışırlar. Aynı zamanda çok meşgul olmak bu insanlarda önemli biriymiş izlenimi de yarattığından dolayı bu kişiler işleri ellerinden alındığında derin bir boşluğa düşerler. İnsan kendini bu tip uğraşlarla bir süreliğine meşgul etse de esastaki sorun, yani ben kimim ve yaşamımla ne yapmalıyım sorusu derinlerden bir yerden insanın zihnini kurcalamaya devam eder. Varoluşçular insanı seçimlerinin meydana getirdiğini öne sürerler. Bu iddia özgürlük sorunsalını da peşi sıra getirir. İnsan kendisini var eden dışsal unsurların bir sonucu mudur yoksa özgür seçimlerinin mi? Burası oldukça uzun bir tartışma konusu. Kısaca değinip ilerlemeyi planlıyorum. Kant'a göre insanın en önemli yetilerinden biri özgürlük yetisidir. Fakat Kant özgürlükten bizim anladığımız şekliyle illa bir şeyleri yapabilmeyi anlamaz. Yani bundan bahsetmez. Bunun yerine bir şey yapabilecekken onu yapmamayı tercih etmek de özgürlüğün kapsamındadır. Doğadaki bir hayvanı, bir canlıyı ele alalım ve bu canlının aç olduğunu varsayalım. Yemek bulur bulmaz yemeği yiyecektir. İnsan ise bazı durumlarda, oruç gibi örneğin, iradi olarak yememeyi tercih edebilir. Yani Kant'a göre özgürlük bir şey yapma yetisi olduğu kadar yapabilecekken onu yapmamayı tercih etme yetisiyle de ilgilidir. Peki diyelim ki yoğun bir kuşatma, ciddi bir baskı altındayız. Ölümle burun buruna getirildik. O zaman da özgürlükten söz edebilir miyiz? Bununla ilgili hayatının bir kısmını toplama kamplarında geçirmiş olan ve birçok yakınını burada kaybetmiş olan Viktor Emil Frankl şöyle diyor. İnsanlar sizden tek bir şeyinizi alamazlar. Belli koşullar altında kendi özgürlüğünüzü belirleme tutumunuzu. Viktor Emil Frankl'ın bu açıklaması özgürlüğü içsel özgürlük ve dışsal özgürlük olarak ikiye ayırıyor. Ve öyle görünüyor ki dışsal özgürlük çevresel koşullar tarafından sınırlandırılabilirken içsel özgürlük tamamen kendi irademize bağlı olarak canlılığını devam ettiriyor. Hatta kimi zaman dışsal özgürlüğün sınırlandırılmış olması benlik gücümüzü arttırabiliyor. Bilirsiniz, tüm kahramanlar zor çevre koşullarına ve yaşadıkları, gördükleri yoğun baskıya rağmen içsel özgürlüklerinin peşinden gitmiş olanlardır.
Rollo May ise özgürlüğün ne olduğu kadar ne olmadığına değinmenin de önemli olduğunu vurguluyor. Ve özgürlük sorumluluk almanın alternatifi değildir diyor. Bu kısmı oldukça güncel buluyorum. Günümüzde ilişkilerde sıklıkla yaşanan bir sorun burası. Bireyler özgürlüklerini kaybetmemek adına sorumluluk almamayı tercih edebiliyorlar. Fakat gerçekten bir özgürlük alanı mı burası? Yoksa insanın önünü tıkayan, onu kısır bir döngüye hapseden bir yer mi? Bana göre özgür kalamamak adına bir şeylerden kaçınmak insanı özgürleştirmiyor. Aksine yaşamını sınırlandırıyor. Gerçek özgürlük ise değişime, gelişime, yeniye kapı açıp orada içsel özgürlüğünü koruyabilmekten geçiyor. Bu arada Rollo May'in de Viktor Emil Frankl gibi oldukça zor yaşam koşullarından geçtiği söyleniyor. Sorunları olan bir ailede büyüyor, bir ablası şizofren ve verem hastalığı nedeniyle ömrünün bir kısmını sanatoryumda geçiriyor. Verem hastalığı ile ilgili şöyle bir ifadesi var. Eğer veremseniz ve yüksek ateşiniz varsa bu hala yaşama dair bir umudunuzun olduğunu gösteriyor. Ne zaman ki ateş diniyor, işte o zaman ölüme çok yakınsınız diyor. İçine düştüğümüz tüm varoluşsal sorunlar, nevroz, hatta psikoz bile canlılığa yani varoluşa dair bir mücadelemiz olduğunu gösteriyor. Ne zaman ki hissizleşiyor ve yaşamı sorgulamadan kabul etmeye başlıyoruz, işte orası ruhsal ölümün de eşiği bence. Ruhsal canlılığın deneyim alanları ise yaratıcılık ve gerçek sevgi olarak tanımlanıyor. Peki nedir yaratıcılık anları? Rollo May bunları bir karşılaşma anları olarak tanımlıyor. Karşılaşmadan neyi kastediyor May? Kendi anladığım biçimiyle ifade etmeye çalışacağım. Simyacı romanını okumuş olanlarınız hatırlar. Orada yazar, bir şeyi tüm kalbinizle istediğinizde ve onu tüm benliğinizle aradığınızda evrende ona ait gerçeklik, ona ait kapılar size açılır diyordu. Yazar tam olarak ne demek istiyor bilmiyorum ama bu açıklamanın benim zihnimdeki iz düşümü kavrayış ve buluş anlarına denk geliyor. Rollo May bu kavrayış anlarının uzun ve disiplinli bir çalışma sonucunda zihnin genellikle serbest kaldığı anlarda ortaya çıktığını söylüyor. Aziz Sancar ise DNA nükleotitleriyle ilgili kendisine Nobel kazandıracak olan buluşun fikrinin bir uçak yolculuğu sırasında zihninde belirdiğinden bahseder. Kavrayış anlarında hissedilen duygunun ise haz ve mutluluktan ziyade bir vecd, bir coşku olduğundan bahsediyor May. Haz ve mutluluk ise daha sonraya, belki o anı düşünüp kanepede yaslandığınız bir anda ana saklanıyor olabilir. Ruhsal canlılığın bir diğer deneyim alanı olan sevgi ise bu videoyu uzatmamak adına başka bir videoya sakladığım bir konu olacak. Diğer bir videoda gerçek sevgiyi Erich Fromm'un ve Viktor Emil Frankl'ın yorumlarıyla yeniden ele almayı planlıyorum. İçsel özgürlüğünüzün sesini daha gür duyduğunuz ve ruhsal kavrayış anlarını deneyimlediğiniz zamanlar geçirmeniz dileğiyle. Görüşmek üzere.